İsmail Y K. Abi bu Almanya'dan yani bu işi orada yürütseniz de buraya gelip başımıza bela olmasın yani. Ne işini?
Estağfurullah.
Hani ne icap ediyor geliyorsun yani? Tatlıses T V'de abi açıyorlar telefon, milyonlarca telefon yok, enteresan. üç bin küsür tane günde telefon geliyor sadece İsmail Y K'nın bas gaza. Bundan haberin vardır herhalde.
Duyuyorum bazen.
Bazen mi? Öyle. Vay be. Bu da mütevazinin başka bir şekli oluyor. üç binin üstünde günde. Düşünün ne para kazanıyorum ha.
Helal olsun.
Çok teşekkür ederim.
Helal olsun.
Sen böyle bas gaza bastıkça biz yolunu buluyoruz. Allah bereket versin yani.
Helal olsun.
Vallahi billahi. Allah göstermiyor. Frene bastın mı yandık evlat.
Hadi beni biraz daha getir gaza.
Vallahi billahi. Allah göstermiyor. Frene bastın mı yandık evlat.
Hadi beni biraz daha getir gaza.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan.